Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İşaratül i'caz fi mezannil icaz. Muhterem kardeşlerim, biz biliyorsunuz meşhur ayeti kerime ve izkâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife otuzuncu ayetin cümlelerinin heyetleri, yani kayıtları, kelimeleri, harfleri, bunların durumuyla alakalı veçhi nazmı, nasıl dizildiklerini, özelliklerini anlatmaya başlamıştık ve şu ayete geldik. وَاَمَّا هَيْآتُ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. Bu hal cümlesidir. Melekler diyor ki biz sana hamdin ile tesbih ediyor ve seni takdis ediyoruz. Buna rağmen kan akıtan, fesat çıkaran bir insan, insanoğlunu mu halife kılacaksın? Artık yaratacaksın demeyeceğiz. <laughs> Şimdi burada fevavül hal, hal vavı. Yani biz böyle olduğumuz halde. İşaretun ila şuna işarettir. İstişarihim, yani melekler hissettirmek istiyorlar. El i'tirade aleyhim bi, şununla insanlara itiraz etmek istiyorlar. Ema yekfikum hikmetu ibadetil beşeri ve takdisuhu lehu teala. Ey e, şeyler, yani neyse, size, yani ey melekler, size insanoğlunun ibadeti, ibadetindeki hikmet ve Allah'ı takdis etmesi yeterli değil mi? Yani cevap veriliyor. Wow, hal demekle böyle olduğumuz halde derken o da hoş takdis ediyor, ibadet ediyor demek istiyor. Ve nahnu ey ma'a, bakalım orada biraz şüphelendim ben. İçime şey girdi. Bu Abdülkadir abi bazen çok güzel konuşuyor yani. Tabii tabii tabii. Aynı ya, bir yanlışlık yok. Ve nahnu, biz demek, ey maaşiral melaikete el ma melaiketi el masumine minel maasi. Günahlardan masum olan biz melekler topluluğu. Yani biz masumuz, onlar günahkar diyor. Ve ismiyetül cümle, bu cümle isim cümlesidir. Nahnu müpteda, ondan sonra gelen isim fiil cümlesi de haber oluyor. Değil mi? Nüsebbihu bihamdike diye. Bu cümlenin isim cümlesi oluşu işaretun ila, şuna işaret. Enne tesbiha, tesbih kesseciyyeti lehum. Sanki meleklerin daimi huyu, alışkanlığı bir insan gibi değil. Ve lazimi li fitratihim. Onların yaratılışının gereği. Ve hum lehu. Melekler tesbih için sanki yaratılmışlar. Hmm. Sanki değil, tesbih için yaratılmışlar.
Emma nüsebbihu bihamdike, seni hamdinle tesbih ediyoruz cümlesine gelince bu cümle fekelimetün camiatun. İçinde çok manaları toplayan bir kelime. Yani ey nu'linuke fil kainati, kainatta ey Allah'ımız seni ilan ediyoruz. Bi enva'il ibadat, çeşitli ibadet, ibadet çeşitleriyle. Ve na'takidu tenezzüheke, senin münezzeh olduğuna inanıyoruz. Amma la yeliku bi cenabike, değil mi? Senin şanına layık olmayan şeylerden münezzeh olduğunu. Takdis bu demek zaten. Bi tavsifike, seni vasıflandırarak, bi evsafil celal, celal sıfatlarıyla. Ve ma huve, aslında bu da olamaz. Yani bu bizim takdisimiz. İlla min ni'amikel mahmudi aleyha. Allah Allah. Çok övülen nimetlerindendir. Senin nimetlerinden. Yoksa biz nerede seni hamd ile tesbih edelim? Ve nekulu diyoruz Subhanallahi ve bihamdihi. Bu onun için çok meşhurdur biliyorsun. Allah'ı tesbih ve takdis ve yani hamd ile tesbih ediyoruz. Ve nehmeduke ve nasifuke. Sana hamd edip seni sıfatlandırıyoruz. Yani bi evsafil celali vel cemal. Celal ve cemal sıfatlarıyla. Bediüzzaman Allah'ın isimleri iki kısımdır diyor. Celali isimler, cemali isimler. Bunu daha önce ifade etmiştik. Ve nukaddisu leke. Seni takdis ediyoruz. Tesbihi anlattı bakalım takdis ne? Ey nukaddisuke, seni takdis ediyoruz. Ev nutahhiru enfusena ve ef'alena mine'z-zunubi. Yani kendile, kendimizi ve fiillerimizi günahlardan temizliyoruz. Ve kulubena, kalplerimizi de minel iltifati ila gayrik, senden başkasına yönelmekten temizliyoruz. Fel vavu, buradaki vav, hangi vav? Ve, ve nukaddisu var ya, o vav lil cem'i beynel fadileteyni, meleklerin iki faziletini bir araya toplamak için. Yani ve nahnu nusebbihu bike, öyle değil mi? Bihamdike ve nukaddisu lek. İki cümleyi topluyor. Ey yani hangi iki fazilet? İmtisalil evamiri, enteresan. Emirlerine uyuyoruz. Birinci o. Veştinabin nevahi, yasaklarından kaçıyoruz. Temizlenmek ne demek? Yasaktan kaçmak. Feyekunu olur hizâ'el vavil evvel. Birinci vav'ın hizasında olur. Anlatabildim mi? Ve nahnu var ya, tıpkı aynı yani. Böyle olduğu halde. Evet. Ve amma heyatü, son cümle. Yani heyetleri, kayıtları ve kelimelerine gelince buradaki veçi nazım. Kale, Rabbimiz buyurmuş, inni a'lemu ma la ta'lemu. Ey melekler, sizin bilmediklerinizi ben biliyorum.
Şimdi fe istinafuha, bunun atıfla değil de yeni bir mevzu başı gibi getirilmesi. İstinaf daima öyle düşüneceksin. Ya gizli bir sorunun cevabıdır veya yeni bir mevzu başlangıcıdır. Böyle getirilmesi işaretun ile suali bi, şu soruyu sormaya işarettir. Mâzâ kâlellâhu teâlâ muciben listifsârihim. Meleklerin bu sorgulaması karşısında cevap olarak Allah ne buyurdu? Ve keyfe beyyene sebebe muzilen li taaccubihim. Meleklerin şaşkınlığını izale edecek şekilde sebebi nasıl açıkladı? Ve mel hikmetu fi tercihil beşeri aleyhim. İnsanoğlunu meleklerin üzerine tercih etmesinin hikmeti ne? Bu sorulara cevap veriyor. Fekale, Allah buyurmuş. Kale, Kur'an-ı Kerim diyor ki kale buyurdu. Müşiran ila cevabin icmaliyin. Önce kısa bir cevaba işaret ederek. Sümme fassale, sonra bu cevabı ayrıntılı olarak anlatmış. Ba'de tafsili kısmen bil ayeti taliyeti, bu ayetten sonra gelecek ayetle kısmen daha çok ayrıntılamış. Hani bundan sonra biliyorsun Hazreti Adem'e, değil mi? Esmasını öğretti diye anlatacak. Yani neden üstün kıldığını biraz ayrıntı verecek. Ve in ve inne fi inni a'lemu. Hiç şüphesiz ki ben bilirimdeki littahkiki, bu hakikati ifade etmek. Ve raddi tereddüdü ve şüpheti, şüphe ve tereddüdü ortadan kaldırmak için kullanılır. Ve huve, o da innema yekunu olur fi hükmin nazariyyin. Yani akılla tespit edilen hükümlerde olur bu. Leyse bi musellemin. Muhatap tarafından kabul edilmeyen nazari hükümlerde bu kullanılır. Yani yoksa innenin getirilmesine mesela desem ki inne selimen hüna, bu gereksiz. Selim burada, zaten burada. Ama birisinin şüphesi varsa inne selimen fi Rotterdam derim. Bak bu olur. Çünkü o adam diyor ki Rotterdam'da değil. Fi hükmin nazariyin leyse bi musellemin. Yani kabul edilmeyen bir nazari hüküm için söylenir bu. Ma'bedati ve musellemiyeti ilmillahi teala. Halbuki Allah'ın ilmi nezdinde gayet açık ve kabul edilirdir. Bima la ya'lemul halka. Halku. Mahlukatın bilmediği şeyler, değil mi? Ama Allah'ın bildiği. Ve haşahum anit tereddüdi. Haşa ki melekler tereddüt etsin fi hâzâ, bu konuda. Fehineyzin, o zaman niye inne gelmiş? Yekûnu inne, bu inne gelmiştir, olur. Menaran, Nur saçan bir fener olur. Neye? Ala silsileti cümelin. Cümleler silsilesine. Çok cümleler var. Şimdi zikredecek. Lehhasahal Kur'anu. Kur'an-ı Kerim bu cümleleri özetlemiş. Ve ecmeleha. Kısaca beyan etmiş. Ve evcezeha. Kısa icaz etmiş. Bi tariki bi tarikin beyaniyin meslukin. Yani beyan ilminde e, kabul edilen bir yolla. Yani bak neden inne geldi? Bunun hikmetini anlatıyor. O cümle zincir, zincirleme cümleleri açıklayacak. Anladınız değil mi? Ey inne fil beşeri masaliha ve hayran kethiran. İnsanoğlunda öyle maslahatlar ve çok hayırlar var ki tuğmeru fi cembiha. Bu maslahatların ve güzelliklerin yanında göz yumulur. Maasi illeti hiye şerrun kalil. Az şer olan onlara göre masiyetlerine göz yumulur. Fel hikmetu, hikmet tünafi terke zâlike lihâzâ. Az şer için çok hikmetleri terk etmeyi ye aykırıdır. Evet, insanların yaratılışında, yani böyle bir vazife verilişinde şer var ama şer az. Bir Resulullah'ın hayrı yeter. Ve inne fil beşeri, ayrıca insanoğlunda lesirran, öyle bir sır vardı ki ehellehu lil hilafe, halife olmaya onu ehil kılmıştır. Öyle bir sırdır ki bu. Gafelet anhul melaiketu. Melekler o sırdan haberdar değil. Biraz sonra ayette uzun uzun açıklayacak o sırrı. Ve kad allemehu halikuhu. İnsana onu yaratan Allah öğretmiş o sırrı. Ve inne fihi hikmeten. İnsanda öyle bir hikmet var ki raccehatu aleyhim. O hikmet sebebiyle meleklere tercih etmiş Cenab-ı Hak. O hikmet tercih ettirmiş. La ya'lemunaha. Melekler bilmez onu. Ve ya'lemuha men halaka. İnsanı yaratan bilir. Ve eydan yine kad yeteveccehu ma'na inne. İnnenin manası yöneltilebilir. İlel hükmü dımniyyil müstefadi min vahidin min kuyudi medhuliha. Başına girdiği kelimelerin kayıtlardan birinden istifade edilen zımni bir hükme de yönelmiş olabilir. Mesela ey yani şu mana la ta'lemune bit tahkik. Araştırarak doğruyu bilmiyorsunuz.
Ve eydan yine e'lemu ma la ta'lemun. Sizin bilmediklerinizi biliyorum cümlesi min kabili zikril lazim, tamam mı? Lazımı zikrediyor ve iradetül mezum. Bu mecazdır bu biliyorsun. Lazımı zikredip de melzumu kastetme. Oh, pencereden ışık nihayet girdi. Bunun lazımı nedir? Güneş doğdu. <laughs> Anlatabildim mi? Bu bir mecaz çeşididir. Lazım melzum. Ey mana şu. Yucedu ma la ta'lemun. Yani sizin bilmedikleriniz var. İz ilmuhu teala. Çünkü Allah'ın ilmi lazimun li kulli şeyin. Her şeye lazım. Ama sizin ilminiz her şeye lazım değil ki. <laughs> Anladın? Melzumlar bu. Fenefyül ilmi, ilmin olmayışı, yani siz bilmiyorsunuz demek, delilun ala ademil malum. Bilinenleri, bilinenlerin olmadığına delil. Anlatabildim mi? Yani siz bilmiyorsunuz. Yani o Allah'ın bildiklerini hiç bilmiyorsunuz. Kema kâle teâlâ, Cenab-ı Hak buyuruyor, bimâ lâ ya'lemu. Yani bilmediğini öğretiyor. Ey la yumkinu ve la yucedu. Yani o bilmedi demek mümkün değil onun için, mevcut da değil. Ve vücudul ilmi, ilmin varlığı delilun ala vücudil malum. Allah bildiğine göre o bildiği şeylerin varlığı da varlığına delildir bu. Sümme sonra innehu, yüce Allah veya e, innehu gerçek şu ki kad zükire fi tahkiki hada'l cevabil icmali. Bu hiç şüphesiz ben sizin bilmediklerinizi biliyorum şeklindeki meleklere verilen kısa cevabın tahkiki için denilmiş. Ennallâhe alimun hakim. İleride diyecek bunu. Gelecek ayette geliyor. Çünkü en şeyi bilen Allah'tır ve hikmetle karar veren de O'dur. Bir sonraki ayette var. Hani şey var ya, Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Tamam. La tehlu ef'aluhu teala an hikemin ve mesaliha. Allah'ın yaptığı işler hikmetler ve maslahatlardan hali olamaz. Fel mevcudat, o zaman varlıklar leyset mahsuratin fi malumatil halki. Yani yaratılanların bildiklerine mahsur değil ki. Sırf o değil ki onların. Onların bildiği değil, daha başka varlıklar da var. Feademül ilmi, insanların bilmeyişi la yedullu alel adem. Ötekilerin yok olduğuna, malumun yok olduğunu göstermez.
Ve ennallaha Teala, Yüce Allah, lemma halakal hayrel mahta a'ni el melaikete. Mutlak hayır olan melekleri yarattığı zaman ve şerrel mahta, mutlak şer olan yani eşşeyatine, şeytanları yarattığında yarattığında ve ma la hayre aleyhi ve la şerra yani el behaime, onun hayrı ve şerri olmayanları yani hayvanları yarattığında cevap geliyor lemmanın cevabı İktadat hikmetül feyyadil mutlaki. Mutlak her tarafa feyiz veren Allah'ın hikmeti gerektirdi. Vücudel kısmir rabi'i el cami'i beynel hayri ve şer. Hayır ve şer arasını derleyip toparlayan, kendinde toplayan dördüncü bir kısmın varlığını da gerektirdi. O da insan. Kendinde hayrı da toplamış, şerri de. İş, in ama bir şartla. İn inkadetil kuvvetu şehviyetu vel gadabiyetu lil kuvvetil akliyeti. Eğer kuvve-i şehviye ve kuvve-i gadabiye kuvve-i akliye itaat ederse fâkal beşeru alel melâiketi. İnsanoğlu meleklere üstün gelir. Niçin? Bir sebebil mücahedeti. Mücahede yapıyor, cihat yapıyor, nefisle cihat. Yani nefis gayrimeşru şeyler istiyor, o kabul etmiyor, aklıyla reddediyor. Ve in in'akesetil kadiyyetu. Bu kaziye tersine dönerse, aksi kaziye diyoruz. Yani ne demek? Akis ne demekti? Yani kuvve-i şehviye ve gadabiye kuvve-i akliye itaat etmezse veya kuvve-i akliye akis o olur. Tersi, kuvve-i şehviye ve gadabiye itaat ederse sara enzele minel behaimi, hayvanlardan daha aşağı olur. Liademil özri. Gerekçesi yok çünkü. Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Maşallah. İki gün kaldı. Pazartesi bu da bitiyor. Biliyor musun? Pazartesi bu da bitiyor. Olan çok hızlı gittik ya, değil mi?